Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amazing Spider-Man iki oynuyoruz. Ama free roam, yani bu oyun bit- bitirdim ben. Bugün sizlerle beraber bu oyunu göstereceğim. İlk başta kostümlere bakalım. İlkinden başlayalım. Ben bunu çok kullanmadığım için bunun leveli bir, çok tercih etmem. Bunu da tercih etmem. Etmem. Bunu birazcık tercih ederim. Çünkü yani Miles Morales sevenler için çok iyi bir kostüm bu. Big Time'ı da öneririm. Çok iyi. Ama onu daha bugün açtığım için level iki. Spider-Man iki bin doksan dokuz var. Ve bunu da bugün açtım. Levelini üç yaptım. Ama çok fazla oynadıklarımın le- leveli max oluyor. Bunu da öneririm. Genelde güzel yani. Spider Carnage kostümünü istiyorsanız oyunun son bölümündeki Carnage'la dövüşmeniz lazım. Evet arkadaşlar, ama benim en çok tercihim bu. Şimdi evden çıkalım. Birazcık oyunda gezelim. Ya da görevler yapalım. Bir şeyler yapalım. Evet arkadaşlar. İki, bilerek orayı kestim. Sıkılmanızı istemem. Bir de size çok iyi bir özel güç önereceğim. Eğer R, R iki, L iki ve yürüme tuşuna basarsanız sizi, şu an yapamadım ama çok ileri gönderir. Çünkü kendine sıktığı için. Ama ben genelde yapamıyorum yani. Bir kez oyunu normal oynarken keşfettim bunu.
Lots of iconic places in the Italian East. Could be targets. Lots of diplomatic missions on
Ama yani aralarında en sevdiğim kostüm bu oldu. Bu nereden mi? Bunlar da işte size sıkıntı edebiliyor. Ama bu iki bin doksan dokuzun size göstereyim nasıl açtığını. Bu, burada bir tane göz işareti var. O göz işaretine girerek alıyorsunuz. Ha, bu işte. Buna girerek iki bin doksan dokuz Spider-Man'i alabilirsiniz. Ben bir kez girdim, aldım. Bir kez daha girdim, Yine aldım. Başka bir kostüm. O yüzden yani PlayStation üçleri olana tercih ederim ben bu oyunu.
Upper West Side's got some nice spots, but criminals love those.
Bu arada arkadaşlar G T A beş oyununu da çekmemi istiyorsanız bu videoyu en az otuz like
Harlem's definitely having a renaissance, but it's still got gangs. Good at gambling.
isterim sizden. Gelirse ben kontrol ediyorum çünkü like'ları. Hemen çekerim G T A beş videosunu. O yüzden yapın yani. İstiyorsanız yapın. Evet arkadaşlar, ben e, kameradan çekmediğim için, telefondan çektiğim için kısa süre çekebiliyorum videoları. O yüzden burada ben videoyu kapatacağım. Like atmayı... Evet arkadaşlar, uzun bir süreden yine geldik. Ben bunların nerede olduğunu... Yani çok güzel bir oyun bu. Çok beğendim ben ama oyunun içinde çok fazla takıldığım bölümler oldu. O oyunu bitirmeden önce. O yüzden çok önerdiğim bir oyun kendisi. Grafikleri güzel. Her şeyi iyi. Ama neden Spider-Man iki bin doksan dokuzun kendi ağlarını atmıyor?
Whether she's working on,
O olmadı. O kadar. Başka bir sıkıntısı yok yani bu oyunun. Zaten oyun size başlar başlamaz ö-, ö-, öğretiyor bazı şeyleri. O yüzden bu şeyleri çok kolayca öğrenebiliyorsunuz. Ama işte size çok fazla robotlar takılıyor böyle.
Web slinging fail.
Ağlarınızı atarak on-, onları patlatmanız gerekiyor. Bak bahsettiğim geldi tam da. Eğer, e, ağ atmadan o size kırmızı ışığı verirse, e, akrep, akrebe benzer bir robot geliyor. Ben birazcık onu yenerken zorlandım. Mesela. Ama siz zorlanır mısınız bu oyunu oynarsanız? Bilmiyorum.
Hmm. Ben, ben hiç çok fazla görev yapmadığım için benim çok fazla şeyim yok şurada.
Get back to the action.
Ama yine de birkaç tane yapmıştım. Onu, ondan sonra yine yükselmeye başladı. Yani alçal, alçalmaya. O yüzden yani
I can always sling a web.
ben bazen polislere de yardım ediyorum.
This is why you can't have nice things.
Hayır, yanlış tuşa bastım.
Got the hostage out of danger.
Ve böylece bunu da yaptım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Çünkü telefonumda.